Klinik Araştırmalar Derneği KADUREP Uzaktan Eğitim Programı'ndaki Bilimsel Yayın Yapmak serimizde bugünkü konumuz görsel yayın yapmak. Bu sunumda size dergilere görsel yayın nasıl gönderilir, nasıl yapılır bunlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bilimsel yayın yapmaya ilk başlayanlar için yıllar evvel genellikle yapılan şey bir olgu raporu yazmaktı. Olgu raporları nispeten daha kolay yazılabilen ve daha kolay kabul edilebilen örneklerdi. Ancak son yıllarda özellikle yüksek impact faktörlü çok okunan sağlık dergilerinde olgu raporlarını artık göremiyoruz. Bunları yayınlamıyorlar. Ancak bu dergilerin yayınladıkları yazı tiplerine bakarsanız bunlar içinde farklı bir şey olmaya başladığını görüyorsunuz. Bu da Images in Clinical Medicine. Yaklaşık bir 5-6 senedir bunları görüyoruz. Bakın New England Journal of Medicine'de tıklıyoruz. Löfgren sendromu. Burada gördüğümüz şey bir görseller var ve bu dergide, bu bölümde de bu görsellerin altında bu konuyla ilgili bilgi var. Ancak bunlar olgu sunumlarını tabii ki yerini tutmuyorlar, ayrı bir kategori olarak değerlendiriyorlar. Ancak bu görsellerin çok yaygınlaşmasıyla görsel yayınların sadece bunu yapan dergiler çıktı. Bir örneğini burada görüyorsunuz. Bakın tamamen radyolojik görüntüler ağırlıklı ve makalenin içinde de bu görüntüler açıklanıyor. Yine bir açık erişimli dergi Open Journal of Medical Imaging. Bu da tamamen sadece görüntüleme yayınlayan bir dergi olarak karşımıza çıkmakta. Pek çok makale yazı tipinde nasıl kurallarla göndereceğiniz önceden genel olarak artık iyi biliniyor. Standartları belli. Ama görsel gönderirken mutlaka dergi kurallarını okumanızı ilk başta söylemek lazım. Çünkü dergiler arasında bu konuda hala tam bir standart yok ve farklı farklı kurallar oluyor. Aslında biz bir dergiye makale gönderirken, örneğin bir randomize çalışma gönderdiğimiz zaman, işte bir derleme gönderdiği zaman Equator Network'e girip buradaki kılavuzlardan bunları makaleleri nasıl göndereceğimiz konusunda bir fikir elde edebiliyoruz. Ancak kılavuzlara baktığımız zaman henüz burada görsellerle ilgili bir şey olmadığını da görmekteyiz. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Lancet'in Instruction for Authors yazarlara bilgiler bölümüne açıp bakmamız lazım ki burada bir şey var mı? Genellikle görüntü gönderebilmek için belli kriterler ortak kabul edilebilir. Örneğin New England Journal of Medicine'de yayınma kabul edilmesi için görüntülerin orijinal olması ve daha önceden hiçbir yere gönderilmemiş ya da yayınlanmamış olması lazım. Önemli bir kriter yüksek rezolüsyon ve kalitede olmaları lazım. Ama burada bir uyarı var. Dergide diyor ki Images in Clinical Medicine olgu sunumlarının yerini tutmaz ve her görüntü yazısı için en fazla 2 yazar olabilir.
Eğer görüntü gönderiyorsanız bazı şeylere uymak zorundasınız. Örneğin şunu diyor dergi, 2 adet görüntü hazırlayın. İlk görüntüde vurgulamak istediğiniz yerlere oklar ya da etiketler koyabilirsiniz. Ancak aynı görüntüyü bir de ok ve etiketler üzerinde olmadan göndermeniz lazım. 8 kelimeye geçmeyen başlık koyun ve de bu görüntüyü açıklayan tanımlayıcı 150 kelimeye geçmeyen bir yazı gönderin. Burada hasta hakkında kısaca bilgi, hastanın tedavi yanıtı, son durumu vesaire. Eğer oklar koymuşsanız veya etiket varsa bunları niye koyduğunuzu açıklayın ve de niye bu görüntüyü gönderiyorsunuz? Öyle öğretici yönüne bunu da mutlaka belirtin diye istiyorlar. Görüntü formatı nasıl olmalı? Bu da nispeten artık dergiler arasında ortak kriterler var. Resimler işte PDF, GIF, TIFF vesaire. Burada görüyorsunuz hangi formatta görülebileceğini. Ama grafik ve şekil gönderiyorsanız bunların vektör grafik olması gerekiyor. Bunun hangi programla hazırlayacağınızı burada yazmış. Vektör grafiğin şekilden ya da fotoğraftan farkı ne? Fotoğraflar ve şekiller bunlar piksellerle çalışıyorlar. Dolayısıyla bunları büyütmeye kalktığınız zaman netlikleri bozuluyor, kaliteleri bozuluyor. Halbuki vektör grafikler geometrik çizimlerle yapılan şeyler ve bunları ne kadar büyütürseniz büyütün bunların kalitesinde bir bozulma olmuyor. Bu konuya dikkat etmek lazım. Tabii sosyal medyanın bu kadar artması, internet kullanımının bu kadar yaygınlaşması gibi faktörler artık videoların da dergilerde yer almasına yol açtı. Çünkü online dergicilik diye bir şey var. Türkiye aslında online dergicilik kavramına çok uzak değil. Bundan yaklaşık 20 yıl evvel benim de içinde bulunduğum bir grup ilk Türk online dergisini yayınlamıştı. Turkish Electronic Journal of Medicine, TEJM. Tabii bunu artık ne yazık ki bulamıyoruz. Fakat bu derginin güzel tarafı aynı yıllarda, yani bundan 20 yıl evvel burada ikinci sayısında bir derginin içinde bir video yayınladık. Tiroid bezden aspirasyon biyopsisi ki o tarihte çoğu yerde böyle bir şey yoktu. Bu videoların gönderilmesi artmaya başlayınca New England Journal of Medicine 2006 yılında yeni bir şey ile başlıyorum diye duyurdu. Ve bunun dergimin içinde dedi Videos in Clinical Medicine, yani sağlık bilimlerinde videolar diye bir bölüm açtığını belirtti. Ve burada da şu 107 tane şu anda şey var, böyle video var. İşte görüyorsunuz bir karpal tünel ameliyatıyla ilgili buraya bir şey konmuş, endoskopik. Görüyorsunuz burada video var ama videonun altında da videonun içinde belli bölümlerin nereye anlatıldığına dair Ayrımlar yapılmış. 11 tane farklı şey var. Ve de siz bunlara tıkladığınız zaman bir tanesine direkt oraya gidiyorsunuz. Videoyu indirebilirsiniz ve de her bölümü makalenin içinde açıklamanız lazım. Yani videonun altındaki yazınıza, gönderdiğiniz ek yazınıza bunu açıklamak durumundasınız. Her bölümde ne anlatmaya çalışıyorsunuz. Yine bir uyarı, her video 5 ila 8 dakika süreli olacak ve de videoyu destekleyen ve demin gösterdiğim gibi basılabilecek bir özeti de gönderecek diye isteniyor. Tabii aynen görsellerde olduğu gibi videoları da yayınlayan artık çok sayıda dergi var. İnternette bunları bulabilirsiniz. Bunlar da görüntü ve video yayınlamaktalar. British Medical Journal ilginç bir uygulama getirdi. Video Abstracts diye bir şey çıkardı. Video Abstract şu demek, siz bir makale gönderdiniz. Hangi tür olursa olsun, tip olursa olsun, diyor ki bu makalenin içinde özellikle vurgulamak istediğiniz, göstermek istediğiniz bir şey varsa lütfen diyor makaleye bir video ekleyin. Bu makale ancak sizin gönderdiğiniz yazılı metne, makaleye bir katkısı bulunsun. Bunun standartları zaten hani belli. Biz bunları da ayrıca makalenizi online yayınlarken video abstract olarak da bunu kullanıcılara sunalım. Standartları da belli. Sol tarafta görüyorsunuz standartları. İşte 16:9 oranında istiyor. Sağdaki fotoğraflara bakarsanız doğru ve yanlışı görüyorsunuz. Üstteki doğru ama 16:9 yerine 4'e 3 gönderirseniz görüyorsunuz burada siyah alanlar oluyor. Bunu istemiyorlar. Yine formatlar belli. İşte MP4 genellikle tercih ediliyor ama bu MPG, AVI gibi formatları da kabul edebiliyorlar. Diğer teknik gönderme özellikleri de yine burada yazılı. Bir de interaktif grafikler diye bir şey var. Videolarınızın içinde bir yere tıklayarak başka bir yere bir şeyler göndermek istiyorsanız, bağlantı vermek istiyorsanız bunların da nasıl olacağına dair ve özellikler bu dergi koşullarında yine belirtilmekte interaktif grafiklere. Tabii ki yapay zeka görüntülerde, videolarda bize çok yardımcı olabiliyor ama ciddi hatalara yol açabiliyor. Halüsinasyonlar dediğim şeye yol açabiliyor. Bakın bu sosyal medyada oldukça üzerinde konuşulan, biraz da dalga da geçilen bir örnek oldu. Çok hoş bir grafik görüyorsunuz. JAK-STAT sinyal yolları ile ilgili. Ama bu grafiğin yazılarına bakarsanız yazılardaki İngilizcenin hiçbir anlamı olmadığını görüyorsunuz. Yani yapay zeka neden de bilmez böyle garip bir tercüme yapılmış. Bu konu spermatogonias kök hücrelerle ilgili. Bunun içinde bir yapay zeka görsel yapmış. Görseli de görüyorsunuz, son derece ilginç. Bu görselde dediğim gibi oldukça konu oldu sosyal medyada.
Ne yapılabiliyor yapay zeka ile? Bir kere hiç olmayan, gerçekte olmayan görüntü oluşturulabiliyor. Bu bir histopatolojik görüntü olabilir, bir DNA analizi olabilir, bir grafik olabilir, ne olursa olsun. Ya da var olan tek bir görüntüden başka görüntüler üretebiliyor yapay zeka. Ya da var olan bir görüntüyü değiştirebiliyor. Bakın sol tarafta görüyorsunuz, sol taraftaki histopatolojik görüntülerin kırmızı olanları, çerçeveli olanlarının hepsi yapay zeka ile yayınlanan, yapılanlar. Yeşil çerçeve olanlar ise gerçek görüntüler. Burada örneğin görüyorsunuz, burada bir scanning mikroskop örneği var ama yapay zeka bunu böyle değiştirebiliyor. Bu daha da ilginç. Orijinal görüntü bu, histopatolojik görüntü bu ama bunun içinden hücreleri çıkarmış, buna hücreler eklemiş. Buradaki örnekte olduğu gibi. Yani yapay zekada bunlara yol açabiliyor ama yakalanma riski de bunların var. Tabii ki görüntü göndermek, video göndermek bunların en önemli sorunlarından bir tanesi de kişisel verilerin korunması. Türkiye'de kişisel verilerin korunması yasası KVKK var. Bunun için çok dikkat etmek gerekiyor. Burada istenen şey şu: bir hastayı tanımlayabilecek isim, dosya numarası, hastane dosyası vesaire diğer bilgileri, bunları kaldırın. Eğer bu bir şekilde mümkün değilse, örneğin hastanın yüzünü göstermek zorundaysanız, örneğin New England Journal of Medicine bunun için bir hasta tarafından imzalanan bir onay formu istiyor. Bunu mutlaka yayından evvel hastaya imzalatmanız gerekiyor. Bakın bu da o formu gösteriyor işte. Hasta diyor ki ben bunu kabul ediyorum diyor. Ancak dikkat etmek lazım bu işlerde de. Bu da bir hasta tarafından sosyal medyada yayınlanan bir şey. Diyor ki ben hastalığım konusunda araştırmalar yapıyordum. O sırada kendime bir tıp dergisi de gördüm. Ve bu dergideki görüntüler gerçi diyor anlaşılmıyor hani kime ait olur ama ben biliyorum bunlar benim vücudum, bana ait, ben buna da izin vermemişim diyor. Ve de şikayet ediyor. Tabii burada pek bir şey çıkmadı çünkü gereken kurallara uyarak bu görüntü yayınlanmıştı ama bu konuda hata yapmamaya gayret etmek lazım. Dolayısıyla bir görüntü gönderirken işte soldaki gibi sağdaki gibi lütfen bunları da bütün kimlikleri açığa çıkartabilecek her şeyi kaldırın. Evet, görüntü dinlemek, göndermekle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.